Ve, ve geldik. üç S'ini. Oynayak bakalım üç S'imizi. Biraz videoları birer ikişer gün rotar verebildim. Yani verebiliyorum şu sıra. Biraz işlerim olduğundan kaynaklı. Yavaş yavaş yine düzene almaya çalışacağım, böyle aksatmamaya çalışacağım. Ama en fazla hani birer iki gün arayla da olsa her türlü yetiştireceğim size videoları. Merak etmeyin yani. Zaten buradan izleyemeyenler, çok isteyenler varsa hani günlük olarak Twitch'te her gün on ikide zaten öğlen kesin yayın açıyorum. on ikideki yayınlarımıza gelip her gün oradan da izleyebilirsiniz. Lan git oradan. Boost'u nasıl aldın lan arkamdan geçip? Çılgın çocuk seni. Karşıda afık mı varmış? Aynen afık mıymış çocuk? Yo, duruyormuş, geri gitmiş. Sanırım bir şey mi yazıyordu, bir şeye bakıyordu. Orada tekrar hareketlendi çünkü. Yapıştır oğlum bum diye. Mantıklı. Ama bunu yiyebiliriz. Bakayım. Yok, girmeyeceğim. Buna o avantajlı ama şunu keserim. Şöyle midden gelen olsaydı efsane pas olacaktı ona. Teşekkür ederim dostum bu için. Şaka mı? <laughs> Vallahi dedim ki var ya vuracak duvara gideyim diye. Yerden sekince zar zor ikinciye yetiştim. Sol arka lastikle gol atan. Tek teker Hakan. Bu ne la öyle? Bunu salalım bizim çocuğa. Bana pas gelir mi? Ah! Çok fazla yana gitti.
Vuracak ona böyle tam lap diye kale edeceğim. O vurmadı. Bu vuracak. Bumlu oğlum oradan. Ama çok hızlı ya. Biraz daha yavaş olsaydı yetişip ben pas deneyecektim adama. Bayağı sert attığı için yetişme şansım kalmadı. Kendi kendine pas gitmiş oldu. Olsun. Önümüzde güzel kaldı top. Böyle güzel toplar kalınca güzel de bir top bıraktık. Karşı takım zaten biraz psikolojik olarak dağıldı sanırım. Oo, güzel pastı. Bizde de yalnız var ya bu maç ne güzel toplar kaldı böyle ya. İstesem böyle güzel toplar kalmaz. Şöyle bilerek aşağı doğru indirdim. O da <laughs> yukarı çıkıp sonra arabayı aşağı vurduğu için kötü pozisyonda kalmış. Yukarıdan taşıyacağım zannetti. Aşağı doğru indirince çocuğun da beyni yandı orada. Bir fake atalım. Yer mi dedim? Yok, yemedi.
Bir tane atsalar da artık herhalde sıkıntı olmaz ya. Zaten beş tane gol atmışız. Hayda, o neydi? Bir kere dedim ki boost'a gideyim bir kere sadece. Onda gol yedik direkt. İyi, çok yavaş vurduk. Yoksa... Aynen, güzel vurmuşuz. Ben diğer çocuk yetişir diye düşünmüştüm de. Baktım çocuk da vuramadı. Salmıştım aslında orada. Hani tek jump'la bırakacaktım. Baktım vuramayınca mecbur bir tane daha vurmamız gerekti. Ee, G G diyelim. Diğer maça direkt geçebiliriz. Güzel oyundu. Eğlendik. Güldük, eğlendik. Şimdi diğerine gidelim. Bu oyunda rahat oynamamızın sebebi karşı adamlar birazcık e, pasif kaldılar. Fazla iyi değillerdi. Bizim çocuklar da hatasız oynadılar diyebilirim. Ya da karşı tarafın kötü olmasından kaynaklı hata yapmaya fırsat bulamamışlardır. Ya bizim takım hiç hata yapmadı yani. Bir tane tek kick-off'ta sadece aralarından sıkışıp geldi. O da kabul edilebilir yani. Şanssızlık olmuştur. Bu kick-off toplarını kazanmak oyunda çok önemli. Kimin tarafına giderse genelde ilk pozisyon oradan başlıyor zaten. Oyun yavaş yavaş şekilleniyor o taraftan. Bir orta pas deneyeceğim şöyle. Güzel. Bu biraz tehlikeli bir top ama değemeyecek, fark ettim. Değer mi diye bir an düşündüm de. Şöyle şuradayken keselim çocuğun önünde. Sonra başımıza bela açmasın. Çok güzel pastı. İyi denediler. Şimdi bu topa değebilir mi? Değ- değdi. Değemeyecek gibiydi ama değdi, helal olsun.
Hiç güzel kaldıramadım. Şu çocuğun bir tanesini bozalım. İyi pozisyon yakalamasın. Şurada o çocuğu bozdum ki eğer bozmasaydım belki direkt lap diye şu topa kesmeye çıkabilirdi. Ama asıl hatayı arkadaki adamları yapmış. Bizde bir tane Türk olabilir sanırım. Karşıda da iki tane olabilir. altmış sekiz ping çünkü. Tam Türk pinki. Aa, bizim çocuk niye öyle bir şey yaptı? Orada niye öyle bir atlama yaptı ki çocuk? Ben anlamadım. Şu Nişo orada tuhaf bir hareket yaptı. Yaptığı hareket yüzünden gol yedik diyebilirim. Oha, o neymiş öyle ya. Güzel önümüze kaldı yine. Çocuk iyi, iyi orta çıkartmış burada da. Ama diğer adam topa öyle bir açıyla gitmiş ki beni fark edemedi o. Gelip gelmediğimi göremediği için. Oo, kaç kişi birden kesiyorlar. Yani zorlayabildiğimiz kadar zorlayalım. Ah, bu bana da çıkmadı, ona da çıkmadı. Tam timinginde zıplatmışız topu. Tam adamın geldiği anda. Aynen, o sanırım kontrol ederim falan diye düşünmüş. Evet, what a save dediği için adam diyor ki niye toksik diyorsun diyor orada. Haklı olarak.
Bu chat spamını yapan çok insan var ya. Hani sen bir top kaçırırsın, ne kurtarıştı ama ne kurtarıştı ama falan yaparlar ya. Gerçekten sinir bozucu. Bunu kesinlikle yapmayın. Çünkü şahsen biri bana ben kaçırdığım bir topta ne kurtarıştı ama falan yaparsa paso, ben o maçı satasım gelir yani, açık ve net söylüyorum her zaman. Lan var ya, beni bile şaşırttı çocuk ya. Atlayacaktım acaba kesiyor mu kesecek mi derken. Ya çocuklar niye bu kadar basit gol yiyoruz biz ya? Ha bir de teslim ol veriyor. <laughs> F F now mı? <laughs> Adamın elli iki puanı var. Durum üç üç ve diyor ki F F now. Buna karar veriyor arkadaş. Adam oyunu taşımış. Her şeyi yapmış ve oyunun F F verilmesine karar verebilecek kapasiteye sahip bir kardeşimiz. Düşünebiliyor musunuz? Ben şaşırıyorum gerçekten yani. Ne oyuncular varmış haberimiz yokmuş burada. Güzel, onu da ben aldım. <laughs> Reportlar geçerim ya. Hmm. Yani diyecek bir şey yok, görüyorsunuz yani. Hani söyleyecek hiçbir şey yok. Durum üç üç. Adamın niye olduğunu bilmiyorum. Oyunda hiçbir becerisi, hiçbir şeyi olmadığı halde F F diyor, ondan sonra da gelmiş bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kendi kalesine gol atıyor. Şimdi bu adam beyin özürlü mü? Spastik mi? Yoksa hani sağlam bir küfür anasını bacısını kucağa alacağımız bir adam mı? Siz karar verin. İstediğim gibi olmadı top.
Ya kansız ya. Tam bir kansız yemin ederim. Nereden bize böyle geliyor? Bak ne güzel düzgün bir şekilde maç atıyoruz ve yüksek ihtimalle alacağımız bir oyun bu. Herif gelmiş geliyor bizim kalemize gol atıyor ya saçma bir şekilde. Şöyle bir düşürmemeyi deneyeceğim ama. <laughs> Yani tek diyeceğimiz bu olur. Başka da hiçbir şey değil yani. Biz yine elimizden geleni yaptık. Güzel bir oyun oynadık. E, ya bu oyunu çok rahat da alırdık. Hani o adamın oynayıp oynamaması hiç hiç önemli değildi. Yani yetmiş puanda değil istiyorsa on puanda olsun. Ga- gayet de güzel goller de çıkartırdık. Şey yapardık. Hani diğer adamla rotasyonu güzel yapıyorduk en azından. O adam iyi takip yapıyordu. Ama bizdeki adam herhalde toplara değemediği için hani çok böyle beceriksiz, kolsuz bir adam ya. Değemediği için herhalde bizi onu chase'liyor zannediyor. Ondan sonra F F F F. Bir de yani oyunu kazanmak için oynamıyor bu tipler. Ben anlamıyorum niye Ranked'a girerler. Allah size sabır versin diyorum. Bu liglerde oynadığınız yani hani benim nasıl oynadığımızı görüyorsunuz. Ne kadar çok tryhard yaptığımı, neler neler yaptığımı görüyorsunuz oyun içinde ve bu adamlara ben bile bir bok yapamıyorum. Yani yapılacak gibi değil. Yani sizi tahmin bile edemiyorum. Dediğim gibi sadece size Allah sabır versin, Allah şifa versin. İnşallah kısa zamanda bu geri zekalı annesizlerden kurtulursunuz da bu itlerden. Yani sokakta görseniz yüzüne tükürüp böyle bakmayacağınız tipler burada oyununuzu trolleyecek adamlar. Çünkü ya, aklı başında düzgün bir insan olsa oyuna zevk almaya girmiş. Ya rütbe sistemi var oyunda. İnsanlar emek veriyor. Emeğe saygısı olur, şey olur. Adamın gelmiş hareketlere, tavırlara bak. Saçma saçma işler. Ne yapacağız arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. <laughs> Neyse diyelim. Biz gene güldük, eğlendik. Son iki üç dakika bizi birazcık sinir etse de adama istediğinizi söyleyebilirsiniz. Vallahi serbest size. Kendinize dikkat edin diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.